Herkese merhaba çocuklar. Şimdi burada Cuma günü çözmüş olduğumuz denemenin sorularını çözeceğiz. İki parça halinde çözmeyi planlıyorum. Süreye göre o değişecek. Şimdi birinci sorudan hemen başlayalım. Şöyle. Aşağıdaki görselde Ayşe'nin bir paketteki boncuklarının bir kısmıyla oluşturduğu şekil örüntüsünün ilk 3 adım verilmiş görüyoruz. 5. adımını tamamladığında paketteki boncukların 8'de 3'ünü kullanmış oluyor diyor. Şimdi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane burada var. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane burada var. Eğer müfredat dışında bir örüntüyse zaten 4'er 4'er artmak zorunda. Yine de kontrol edelim. 4, 8, 9, 11, 13, 15. Evet, gerçekten de öyle gözüküyor. 7, 11, 15. 4. adımda o zaman 10, 19 olacak. Ve 5. adımda da 23 ile tamamlanacak. Şimdi bu adımları tamamlarken boncukları kullanıyor. Yani üstüne ekleyerek gidiyor. Tabii ki şöyle. Şunların hepsini bir topluyoruz. 7, 11, 15, 19'u ve 23'ü. Topladığımız zaman da 75 oluyor. 75 boncuk pakettekilerin 8'de 3'üne eşitmiş. Tabi buradaki ters işlemimizi de biliyoruz. 75'i 3'e bölüyoruz. Çünkü 8 parçanın 3'ü 75'e eşitmiş. Buradan 25 kere 8 bize cevabı buldurtur. Paketteki boncuk sayısı. Evet. Gayet gördüğünüz gibi kolay bir soru. <clears throat> İkinci soru. Şimdi karmaşık gibi gözüken aslında ama aşırı basit olan bir soru. Barış'ın katılacağı bir cross yarışmasında hedef belli istasyonlara uğrayıp üzerinde rakam yazan kartları toplamak. Her istasyonda bir hakem masaya kart koyuyormuş. İstasyona ulaşan yarışmacı masadaki kartı alıyormuş. 6 tane kart toplayana kadar yarış devam ediyormuş. İlk artık 6 kart toplayan yarışmacı yarışın birinci etabını sonlandırıp o etapta birinci oluyormuş. Birinci olan yarışmacı sırasıyla topladığı kartlardaki ilk 4 rakamıyla 4 basamaklı bir sayı, son 2 karttaki rakamıyla da 2 basamaklı bir sayı oluşturuyormuş. 4 basamaklı sayının 2 basamaklı sayıya bölümü ise o etaptaki puanı oluşturuyormuş. Yani bize çok basit bir şey soruyor. 1800'ü diyor 25'e böldüğümüz zaman cevap kaç olur diyor. Evet, hızlı bir şekilde bunu da çözelim. Çözerken işlem kısımlarını hani çok kalmadan çözmeye çalışacağım. Vakitten de tasarruf edebilmek için. 7 kere var. 175.
Buradan 75 kalıyor. Böldüğümüz zaman da 3. Yani soru aslında size ilk 4 sayıdan oluşan 4 basamaklı sayımızı son 2 basamaktan oluşan 2 basamak sayıya bölümünü soruyor. Cevabımız da herhalde Ceyhan oluyor. Gözükmüyor şu an. Ceyhan oldu. Kolay bir soru. Sadece tabii üstte yazılanları anlamak birazcık güç. Evet, yine çok ama çok kolay bir soruyla karşı karşıyayız. Daha önce bu tarz soruları, sembolik soruları çok fazla çözmüştük. Ne diyoruz? Burada önemli olan hizalar. Ne diyor? Yanlamasına olanları, yan yana olanları topla, sonra da çarp. Yani bunları topluyoruz önce. 15. 15'te de 6'yı çarpıyoruz. 90 olarak cevaba ulaşıyoruz. Kolay bir soruydu. Evet, yine defterimizde bunun aynısı not olarak da var bu bilginin. Diyor ki 3 basamak sayılarının 1 veya 2 basamak sayılar bölümünü tahmin ederken sayının ilk 2 basamağı bölenin yakın bir katına yuvarlanır. Defterimizde bu bölmede tahmin konusunu 2-3 başlık altında incelemiştik. Defterimizde tekrar derseniz görebilirsiniz. Birkaç farklı yöntem vardı. Şimdi bunun diyor ilk iki basamağını 12'nin bir katına benzetiyor. 45, 12'nin orada hangi katı var? 48 var hemen dibinde. 48 yapıyoruz. Son basamakta sıfırlanmış oluyor. 480'i 12'ye böldüğümüz zaman 40 olarak tahmini sonucu buluyoruz. 456'yı da 12'ye bölersek gerçek sonucu da istiyor bizden çünkü. Şöyle 3 kere böyle 36, 96, sonrasında 8 kere. Yani aradaki fark kaçmış? 2'ymiş. Defterimizdeki notun aynısı soru olarak gelmiş. Yine kolay bir sorumuz. 37 kilogram vişne 5 kişi tarafından eşit miktarda paylaşılacağına göre bir kişiye ne kadar düşer? 37'yi 5'e bölüyoruz. 37 kilogramı 5 kişiye eşit bölüştürüyoruz, paylaştırıyoruz. Bunlar bölme işlemidir. 35 şöyle 2. Herkes 7'şer tane alıyor. Sonrasında 5'te 2 olarak da devamında alıyor. İkişer dilim daha alıyorlar. Yani pardon şey sorusuyla karıştırdık. Dilim değil de tabii. 5'te 2 kadar alıyorlar. 5'te 2'si. Bu artanı da 5'e bölüyoruz tekrar. Evet. 7 tam 5'te 2. 37 sana sadece şunu soruyor. 37 bölü 5'in tam sayılı kesire dönüşmüş halini soruyor. Defterimizde yine bununla alakalı örneğimiz vardı. Defteri düzgün takip edenler soruyu da rahatlıkla, soruları da rahatlıkla çözmüşlerdir. Evet, devam ediyoruz hemen. Yine sadece bölme işlemi çocuklar. 2768'i 26'ya böleceğiz. Yapmamız gereken tek şey bölme işlemi yapmak. 2768 bölü 26.
26 şöyle devam ediyoruz. 16 kalıyor. Tabii ki bunu çok konuştuk, çok söyledik, defalarca kez anlattık. 16'nın içinde 26 0 kere vardır demek zorundayız. 168'de indirdiğimiz zaman 168'in içinde 26'da kaç kere vardır diye bakarsak bir saniye. 168'in içinde 26'yı arıyoruz. Ha, kalanlı bölme işlemi, çok pardon. Kalanlı bölme işlemi olduğunu kaçırdık. Şimdi deneyelim. 6 kere de 8 kere desek geçiyor. 7 kere desek yine geçiyor. 6'yı bir deneyelim. Şöyle oraya. Buraya sıkıştı ama. Şöyle düzeltelim orayı hemen. Şöyle 106 olduğunu varsayıyoruz da olmayabilir. 6 kere 6 36. 156 yapacak şöyle. Ne oldu? 12'de kalan geldi. 106 ve 12 aradaki farkı soruyor. Bölen kalandan kaç fazladır? Bize bölen kalandan kaç fazladır diyor. Yani 26 12'den kaç fazladır diyor. Bölümün fazlalığını sormuyor bize. Zaten onu yanıltacak bir şık var mı? Aynen var. Adana işaretlemiş olabilirsiniz. Soruyu okumazsanız, dikkatli okumazsanız. Matematiksel bir hata değil tabii ki burada gördüğünüz gibi. Sadece soruyu düzgün okumayla alakalı bir hata. Evet, bu soruda da okuduğum zaman hani nerede hata yaptığımızı az çok tahmin ediyorum. Isparta ili el dokuma, yukarıda bilgilerden bahsetmiş. Şuraya kadar soruda bir şey yok. Halı dokuma işçilik ücreti daire şeklindeki bölgeler dışında alanın metrekaresi 30 lira. Daire şeklindeki bölgenin yapımı zor olduğu için metrekaresi 45 liraymış. 2 metrekare daire şeklinde. Daireye ne dedik? 45 lira. O zaman 2 ile hemen 45'i çarpı veriyoruz. 90. Daire şeklindeki bölgelerden alınan 90 lira var. Tamamıyla birlikte metrekare daire şeklinde toplam alanı vermiş. Toplam 270. 90'ı zaten daire kısmından geldiyse geriye kalanlarda 270'ten 90'ı çıkartırsak 180 TL'de nereden gelecek? Daire olmayan bölgelerde. Bu da nedir çocuklar? 180 lira. Metrekaresi 30 lira olduğu için 180 30'a böldük. 6 metrekare. Hemen gidip 6 metrekare işaretlerseniz yine yanlış yapmış olursunuz. Çünkü toplamını soruyor bize. 6 metrekare daire dışı, 2 metrekare de daire olarak daireden oluşan alandan kaynaklanıyor. Toplamda 8 oluyor. Lütfen sorunun sonunu, sorunun Türkçesini iyi okuyalım. Yine çok kolay bir soru, hızlı bir şekilde geçebiliriz. Bunu 25'e genişletiyoruz. %25 yapar. 0,25 yapar. %25. 0 tam %25 var mı öyle bir şık? Var. 1 bölü 25'e bakıyorum. %4 yapar. Okunuştan çıkıyor zaten. 0 tam %4. 0 tam %4 diye bir kavram yok. Yani direkt işaretlemiş oluyoruz. Diğerlerinde işlemlerini yapabilirsiniz. Evet, güzel sayılabilecek bir soru. Çok zorlayıcı bir soru değil ama Şimdi yani buradan bu denemenin en önemli soru tiplerinden bir tanesi diyebilirim. Sadece dikkat etmemiz gereken şeyler var burada. Şimdi İstanbul'dan Trabzon'a giden iki aracın yükseklikleri ve 100 kilometrede yaktıkları yakıtlar verilmiştir. Tabii ama şunu söyleyeyim, bu soru sizi aşan bir soru. Aslında neden? Çünkü içinde orantı var. Orantı kurmak var. Yani size daha önce bu tarz sorular çözdük ama dediğim gibi orantı işin içinde olduğu için çözememenizde bir sakınca bu soruyu yok. Şimdi kamyonetler bu kısaltan tüneli, yani tüneli kullanamıyorlarmış. Yani kamyonet düz yoldan gidecek. 1000 kilometrelik yoldan gidecek. Diğeri de 250 kilometre kısalttığı için takside 750 kilometrelik yoldan gidecek. Tabii şimdi burada ne yapacağız? Şimdi şu bilgiyi nasıl kullanacağız? Bu çok önemli. 750 kilometre gidecek. Kamyonet de 1000 kilometre mecbur gidecek. Şimdi çocuklar burada dediğimiz gibi yani şurada sorun olmaz. 100 kilometrede 11 litre yakıyorsa 1000 kilometrede 10 katı deyip 110 litre yakıyor yorumunu yapabiliriz burada. Bak litre birime dikkat ediyoruz. Şu an 110 litre ama 110 litrede tabii 8 lira olduğu için yakıtın litresi 8'e çarparsak 880 TL bu olacak. Ama yukarıdaki oranı kurmak gerçekten sizin işiniz değil aslında. 100 kilometrede 12 litre yakıyor. 750'de ne kadar yakacak? Yani şimdi o zaman şöyle yapabilirsin. 100 kilometrede 12 litre yakıyorsa 50 kilometresini buluruz önce. 50 kilometrede 6 litre yakar. 750 için de 15 katı olduğu için 750-50'nin 90 litrede bu yakacak. 6'nın da 15 katı. Kesinlikle sizin seviyenizde bir soru değil. Soru güzel dedim başta ama dediğim gibi müfredat dışı sayılabilir. Bu soru karşınıza hiçbir zaman çıkmaz. 9'la da 8, 90'la da 8'i çarparsak 720. Aralarındaki farkı sormuş bize. 160 olarak bulduk. Cevap. Dediğim gibi şu kısmın ikisi için de aynı şey geçerli aslında. Orantısını kurmak sizin göreviniz değil. Evet, bu kolay bir soru. 8'de 5'i yeniyor. Geriye kalanlar toplam ağırlığın geriye kalan dilimlerin toplam ağırlığı 600 olmuş. 8'de 5'i yenirse 8'de 3'ü kalır. Bu da 600'müş. Tabi 603'e bölersek kalan ya bu, yani 8 parçanın 3'ü 600'müş. 603'e böldük. 200, 200'e de 8'i çarparsak 1600 olarak kolay bir şekilde çözüme ulaşabiliriz. Evet. Süreyi de kontrol ediyorum bu arada. Hani çok fazla vaktinizi de almak da istemiyorum. Sonra iki video halinde çekmeyi düşünüyorum. Şimdi burada hacim formülünü vermiş bize 11. soruda. Hacim nedir? Küpte 3 ayrıtının kendisiyle çarpılması. Yani bir ayrıtının küpüne alınmasıdır da diyebiliriz. 2 santim olan eş küplerle oluşturduğu için şimdi öncelikle 5. adımda kaç tane küp oluşacak ona bakmamız gerekiyor. Belki müfredat dışı bir artış var burada. Hani önce adetlerine bakıyoruz. Bir adet burada var.
5 adet burada var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adet burada var. Hayır, müfredat dışı bir örüntü değilmiş. 4'er 4'er artıyor. 4. adımda 13 olacak. 15. adımda da 17 olacak. Şimdi 17 olacak da öncelikle bir tane küpün hacmi ne olacak? 2'nin küpünden 8 santimetre küp olacak. Şimdi 8 santimetre küp 17 tane var 5. adımda. O zaman 17 ile 8'i çarptığımız zaman direkt cevaba ulaşabiliriz. Gördüğünüz gibi çok zor bir soru yine değilmiş. Yani tek tek bulup da ilerlemektense önce adetini bularak sonuca daha çabuk ulaşabilirsiniz. Yani şöyle bir kontrol edeyim. Hani zorlayıcı ileride bir soru var mı vakitimizi harcayacağımız diye bir bakıyorum. Ara vermeye gerek var mı? Şöyle şu sayfayı da çözelim. Evet, 13 dakika olmuş da. Bir bakalım, zamana göre ilerleyelim. Evet, yine kolay bir soru. Şimdi çocuklar tuşlar, rakamlar. Şimdi Deren 508 milyon yazmış. Yazalım Deren'in yazdığını. 508 milyon. Ayıralım şöyle bölüklerine. 413 bin, 413 bin 100. Şöyle şunlar çizgi tabi 1 olarak saymayalım. Şunları karıştırmayalım. 121. Tabi buraya bakacağız şimdi. Ne var? Şimdi birazcık pratik olursak çocuklar tek tek bakmamıza gerek yok. Birazcık yani son adıma bakalım sadece, bakın şuraya bakalım. Sonu 1 ile bitecek. Yani 1'in neye eşit olduğunu söylüyor? Sarıya. O zaman demek ki ne yapıyoruz biz burada? Şöyle bir son adım, son basamak sağdaki, en sağdaki basamaktan sarı olmak zorunda. Sonra hepsine tek tek bakmayacağız. Birazcık pratik olacağız. Bunlara bakmaya gerek yok. O zaman şu basamağa bakarak sonuca ulaşabilirim. O da 3 olan basamak. 3 hangi renkmiş? Turuncu. Turuncu olması gerektiği için direkt BARTIN işaretliyoruz. Tek tek yazmanın bir anlamı yok. Birazcık pratik olacağız. Dediğim gibi. Evet. Yine kolay bir soru. Tabii şu kısmı notun defterimizde notu bile var bunun. Kalanlı bir bölme işlemi dediği zaman durum değişiyordu. Kalanlı dediği için en küçük değerde bir sorun yaşıyorduk. Sorun yaşayabilirdik daha doğrusu ama bahsettik. 18, 15 bunlar yerleşti. Kalanın da alacağı değerlere bakacağız. Öncelikle 18 ile 15'i çarpmamız gerekiyor. 18 kere 15 270 yapar. Ama kalanı en az 1 seçebildiğimiz için, niye? Kalanlı bir bölme işlemi dediği için bunu unutmayalım. Soruyu düzgün okuyoruz. 271 en küçük değer. Tabi şimdi 270 çarptım 270 tekrardan. O zaman bir sonrakinde de kalanı 17 seçersek kalan ne olur? 2, kalanla birlikte ne olur? 270 kaça dönüşür? 17 kalanıyla 287 olur. En büyük ve en küçük da en büyük değer oldu. En büyük değerle en küçük değeri topladığımız zaman Hangi şık oldu cevabımız? 558 oldu cevabımız. Burada dikkat etmemiz gereken tek nokta kalanlı bir bölme işlemi olan kısmı. Evet, burada zaten hiçbir şekilde hani şu kısma bakmaya bile gerek yok. Sadece hangisi doğrudur diyor bize. Sanırım hani herhangi bir esprisi yok sorunun. Şimdi bakalım hangisi doğrudur diyor. Bu doğru. Paydalar eşitken payı büyük olan daha büyüktür. Bunların sebeplerini defalarca açıkladık. Eledik ve direkt cevaba ulaştık. Oradaki kartların herhangi bir önemi aslında yokmuş. Yine güzel sayılabilecek bir soru. Bakalım. Mehmet kırmızı ve mavi topları şekildeki gibi 3 basamak sayılar yazmış ve herhangi 3 topun yan yana getirerek 9 basamak sayılar oluşturmuş. Soldan sağa doğru topların rengi kırmızı, mavi, kırmızıyla bitecekmiş. Şimdi tabii tek tek şıkları da yazabiliriz ama biz direkt hani doğru cevabı bir yazalım. 602 milyon 633 bin yazıyorum. 526. 526. Şimdi sonuncusu kırmızıyla bitmesi lazımmış. 526 pardon 576'ymış. Şöyle silelim hemen. 576 nereden gelmiş çocuklar? Burada hiçbirine bakmıyoruz. 576 nereden gelmiş? Gördüğünüz gibi maviden gelmiş. Ama en sağdaki bölüm yani birler bölümünün soru bize kırmızıdan gelmesini, bizden soru kırmızıdan gelmesini istiyordu. Hızlı bir şekilde bunu da çözmüş olduk. Evet. Bir bilgisayar programı şekildeki komut yazıldığında ekranda işlemin sonucu yazmaktadır. Toplama işlemini önce yap demek çocuklar. Yani buraya parantez koy anlamına geliyor sadece. Tek esprisi o, zaten örnekte de görüyorsunuz. Hangisindeki yazan sonuç yanlıştır? Yazalım. Toplama önce yap diyor. Toplayalım önce. Bakın gördüğünüz gibi 5, 15'i 5'e böldüm 3. Bölmeyi önce yap. Evet. Yanlışımızı görüyoruz. Önce bölme yapınca 3. 3 kere 3'ün de 9 yapması gerekiyordu. Diğer şıkları da yap bakalım. Çıkarmayı önce yap. Yazalım şöyle. 9 bölü pardon. 45'ten 40 çıktı. 45'ten 5 çıktı. 40. 8'e böldük 5 oldu. Burada da önce çarpma işlemini yap. 56'yı 4'e böldük. 14 olarak doğru cevabı bulmuş olduk. Evet, bir tek seferde bitirebileceğiz muhtemelen. Kolay bir sorumuz yine burada da. Soru bize diyor ki resmin bazı yerine sayılar yazmış. Ebru aşağıdaki notu bırakmış. Resimdeki evin üzerinde yazan sayı hariç tüm sayıları topla ve çıkan sonucu evin üzerindeki sayıyla çarp. Neleri toplayacağız? Bakalım neleri toplayacağız. Kaçırmayalım. Bu evin üstünde değil. Bu baca. 47, 85 ve 129'u toplayacağız. 129, 85, 47. Dediğim gibi çocuklar burada toplama işlemleriyle vakit kaybetmek istemiyorum. Hani ana mantığını anlayalım. Hemen bunu toplayalım. 129'u, 85'i ve 47'yi topladığım zaman 261 yapıyor. Evin üstündeki sayı 342 ile çarpacağız. Şöyle 342 ile bunu çarptığımız zaman cevabımız ne oldu? 89.262'ye eşitmiş. Bacayı da evin üstünde saydıysanız yanlış yapmış olabilirsiniz. Evet, devam ettik. Sadece bunda birazcık daha karmaşık bir soru. Bu soruyu dikkat edebiliriz. Mehmet bir kırtasiyeden belli miktarda kalem, silgi ve kalem tıraş almış. Bu kalem, silgi ve kalem tıraşları büyük oğlu Murat'a vermiş ve diğer 4 kardeşiyle aralarında eşit olarak paylaşmanı istemiş. Yani paylaşım yapan kişi 5 kişi. 5 kişiye dağıtılıyor bunlar çocuklar. Ona dikkat ediyoruz. Murat da alıyor çünkü. Şimdi dağıtım sonunda her bir kardeşi 10 kalem, 8 silgi ve 4 kalem tıraş düşmüş. O zaman toplam ne kadar kalem var? Her 5 kişi var. Her birine 10 kalem düşüyorsa 5 kere 10'dan toplamda 50 tane kalem var dağıtılan. 8 tane ne bu? Silgi düşmüş. 8 kere 5 40 tane silgi var ve 4 tane kalem tıraş. Kalem diyelim şöyle. 4 tane kalem tıraş da 4 kere 5'ten 20 KT yazalım. Buna da kalem tıraş anlamına gelen. Evet, bunlar dağıtılmış. Ancak kardeşlerin 3'ü silgi ve kalem tıraş istemediklerini söylemiş ve bu ürünler eşit şekilde diğer kardeşlere paylaştırılmış. Şimdi aslında baktığımız zaman hani en çok kırtasiye malzemesi alan kardeş en az kırtasiye malzemesi alan kardeşten kaç ürün fazla almıştır diyor. Aslında silgi ve kalem tıraşı şöyle 60 tane silgi ve kalem tıraş var. Bunları sadece iki kardeş alıyor. Yani baktığımız zaman. Zaten cevabı da direkt bulmuş oluruz. Yani silgi ve kalem tıraşı hiç dağıtmamış gibi davranıyoruz. 60 silgi ve kalem tıraş var toplamda. 60'ı iki çocuk alacak. 62'ye bölersek 30'ar tane ekstradan kırtasiye malzemesi almış olacaklar diğerlerine göre. Evet, aslında buradan pratik olarak da çözebiliriz. Hani uzun uzun da çözebiliriz ama biraz da pratik olmak gerekiyor. Hani toplam malzemeyi sonuçta silgiyi ve kalem tıraşı diğer çocuklar hiç almamış gibi oluyor. Ellerinden alınmış gibi de düşünebiliriz ama hiç almamış, sadece iki çocuk almış gibi düşünebiliriz. Evet, toplamda 60 fazla malzeme alıyor bunlar diğerlerine göre. Ne olacak? 62 kişi paylaşacağı için 30 tane fazla malzeme almış oluyorlar. Silgi mi kalem tıraş mı o çok önemli değil. Aslında 20 silgi, 10 da kalem tıraş alıyorlar. Bunlar fazla. Evet, pratik olmadan da çözer miyiz? Gerek var mı? Hani yazarız tek tek 1. 2. 3. 4. 5. kişi. Sonra ilk 3 kişinin kalem tıraşlarının silgisini iptal ederiz falan. Hani çok gerek olmaz açıkçası. Çok zorlayıcı bir soru tipi değil. Yani düşündüğümüz zaman değil. Evet, son iki sorumuz, basit sorularımız bunlar da. Tabi burada okuyalım. Babası Ayşe'nin tablet şifresini değişmiş. Yeni şifreyle ilgili buraya mantar panoyu şekildeki gibi asmış. Küçük bir oyun oynamışlar. 2 ile genişletiyoruz. 6 bölü 10 eksi 1 bölü 10, 6 eksi 1 yazalım şöyle.
5. 5 bölü 10 yapıyor. Tabii çocuklar burada dikkat edeceğiz. En sade halini bulmamız gerekiyor dediydik size her zaman. 1 bölü 2. Birinci hanesi üçgenmiş. Yani bu üçgen. Bu da kare. Şifresi 12 ile başlayacak. Cevap da bitmiş oluyor direkt. Başka bakalım. Buna da bakalım. 3 ile genişletiyoruz. 6, 6 ile 1'i topluyoruz. Pay kısmında 7 bölü 9. Pay ve paydanın toplamı da 16 yapıyor. Son iki haneyi oluşturuyormuş. Gayet yine basit bir soru. Evet, yine farklı farklı örüntüler olduğunu söylüyor. 4 farklı sayı örüntüsü vermiş. Bu sayı örüntülerinin bazı adımları tabloya yazılmamış. Yazılmayan adımların bulunduğu kutucuklar şekildeki gibi boyanmış. Biz yazalım. 5 5 artıyor burayı. Görüyoruz hemen. 47 yapar. 7'şer 7'şer artıyor. 36 yapar. 15 15 artıyor. 20 15 eklersek 35 yapar. Sonra da azalıyor burada. Bakın ama nasıl azalıyor? 17 sola doğru artıyor da diyebiliriz. 17, 17, 17, 17 ve 17. 17 eklersek burası da 103. Buraya yazılmayan diyor. Ve yazılması gereken en büyük 103. En küçük de 35. 138 olarak bulduk. Evet. Videoyu iki parça halinde çekmeyi planlamıştım ama gördüğünüz gibi çok zorlamadı bizi. Hani hızlı bir şekilde çözebildik soruları. Yine müsait zamanlarınızda sorularınız olursa yollarsınız. Sorunun çözümlerinizi yaparız. Herkese iyi günler tekrardan.